Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Şu anda piyasaya çıkacak yeni işlemcilerimiz var. Bunlar hakkında birazcık konuşacağız çünkü burası önemli. Yeni bir sistem alacaksanız, yeni bir sisteminize işlemci alacaksanız veya biraz sonra sizlere göstereceğim, yeni bir laptop alacaksanız özellikle A M D'nin laptop tarafında çok acayip bir işlemcisi var. İşlemci serisi var. Burada hatta birazcık da Intel'le dalga geçtiği bir işlemci serisi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında ise A M D'nin dünyanın en güçlü oyun işlemcisi olarak yeni bir işlemci piyasaya çıkartacak. Buna da bakacağız biraz sonra canlı canlı. Yakın bir zamanda sistem alacaksan, yeni bir işlemci alacaksan, laptop alacaksan bu videoyu izlemek zorundasın. Videoyu beğenerek, kanalı takip ederek de destekçi olabilirsin. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi bir kere önemli bir konumuz var. Biliyorsunuz dünyanın en güçlü oyun işlemcisi ne? Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D işlemci. Bunu en güçlü oyun işlemcisi yapan neydi arkadaşlar? İçerisinde bulunan devasa üç D ön bellekti. Bu ön bellek sayesinde diğer işlemcilerden daha düşük frekansta dahi çok daha yüksek bir oyun performansı verebiliyordu ki on dört bin dokuz yüz K'yı geçiyordu, doksan dokuz elli X işlemciyi geçiyordu. Yani şu andaki en tepe işlemcileri oyun performansı anlamında devasa ön belleği sayesinde yedi bin sekiz yüz X üç D işlemci geçiyordu. Şimdi yeni bir işlemci geliyor. dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemci. Gelen sızıntılarda, bu resmi bir açıklama değil, gelen sızıntılarda bu işlemcide arkadaşlar ön bellek olarak yedi bin sekiz yüz X üç D'ye oranla bir farklılık yok. Totalde yüz dört megabaytlık bir ön bellek bulunuyor. Yine bu yedi bin sekiz yüz üç D işlemcide de dokuz bin sekiz yüz üç D işlemcide de aynı. Ama burada önemli olan nokta ise gelen sızıntılarda şu söylenmiş özellikle render performansı yedi bin sekiz yüz üç D'ye oranla çoklu çekirdek performansında yüzde yirmi sekiz artış yaşanmış. Yani sızıntılar bu şekilde. Tekli çekirdek performansına baktığımız zaman da yüzde yirmilik bir performans artışı yaşandığı söyleniyor. Yani burada A M D şunu yapmış. Zaten bu işlemci oyun performansı olarak çok güçlü. Bir rakibi yok. Ben bunu neden bu kadar zorlayayım? Gerek yok demiş ve yedi bin sekiz yüz üç D'de olduğu gibi ön belleği aynı tutmuş ama bu sefer işlemcinin kendi verimliliğini render tarafında kullanmaya çalışmışlar. Yani burada işlemci hem yüksek bir oyun performansı hem de render tarafında iyi bir sonuç vereceğini anlayabiliyoruz. Ve bu haliyle yine dünyanın en güçlü oyun işlemcisi olmaya devam edeceğini görebiliyoruz. A M D bu liderliği halen daha koruyacak. Çünkü yapmış, yapılan testlerde mesela Far Cry altıdan bahsediliyor. Orada yüzde on üçlük bir performans artışı yaşandığından bahsetmiş. Ve yine burada iki tane oyun daha görüyorsunuz. O oyunlarda ise yüzde ikilik bir performans artışı yaşandığı söyleniyor. yedi bin sekiz yüz üç D oranla. Yani bir ortalama çıkartırsak, bu oyunlardan bahsetmiyorum. Benim tahminime göre yani yedi bin sekiz yüz üç D'ye oranla dokuz bin sekiz yüz üç D işlemci yüzde beş daha iyi bir oyun performansı verecek gibi hissediliyor. Ama burada bu işlemci önemli yapan nokta ise sızıntılar doğruysa bu sefer oyun performansı bir tık artsa bile render performansı ciddi şekilde artmış göreceğiz.
Geldik Intel'in piyasaya çıkartacağı on dört bin dokuz K'dan sonraki yeni en tepe işlemcisi. Intel bu seride on dört, on dördüncü nesilden on beşe geçmiyor, on altıya geçmiyor ve işlemci serisinin adını değiştiriyor. Şu anda Intel'in yeni işlemci serisinin adı Ultra iki yüz ve şu anda on dört bin dokuz K'nın yerine gelen en tepe işlemci Ultra dokuz iki yüz seksen beş K ismindeki Intel'in yeni piyasaya sürmüş olduğu işlemci. Biliyorsunuz Intel'in on dört ve on üçüncü nesil işlemcilerde yüksek güç tüketimi, sıcaklıktan ötürü işlemcilerin, e, hasar aldığını ve bozulduğunu biliyoruz, görmüştük. Ve burada Intel değişik bir şey yapmış. Mesela on dört bin dokuz K'da otuz iki threadlik bir işlemci yapısı varken iki yüz seksen beş K işlemcide yirmi dört çekirdek, yirmi dört threadlik bir yapı bulunuyor. Burası önemli. Neden önemli? Thread sayısı yeni işlemci serisinde daha düşük. Thread zaten hani yok. yirmi dört core, yirmi dört thread, tamam mı? Daha düşük olmasına rağmen arkadaşlar on dört bin dokuz K'dan render performansında Intel'in sonuçlarına göre konuşuyorum. Render performansı olarak daha güçlü olduğu söyleniyor. Acayip merak ediyorum. Intel burada bir not düşmüş. Yani diyor ki oyun performansı olarak on dört bin dokuz K'ya göre yüzde bir iki seviyesinde, yüzde bir, bir buçuk seviyesine daha düşük bir oyun performansı olduğu anlamına geliyor ki buradan şey ortaya çıkıyor. dokuz bin sekiz yüz üç D işlemcinin ne kadar güçlü bir oyun işlemcisi olacağı anlamına geliyor. Zaten yedi bin sekiz yüz üç D işlemci on dört bin dokuz K'dan daha iyi bir oyun performansı veriyor. Hem de bayağı daha iyi bir oyun performansı veriyordu. Bir de üzerine dokuz bin sekiz yüz üç D işlemci çıkıp aksine iki yüz seksen beş K'nın Intel'in vermiş olduğu verilerde on dört bin dokuz K'dan bir, bir tık çok minik bir daha düşük oyun performansı verdiğini söylemesi sıkıntı. Bir de Intel buna yüzde bir diyorsa belki bizim yapacağımız testlerde bu oyun performansındaki düşüklük yüzde dört, yüzde beş çıkabilir. Bunları göreceğiz. Intel'in burada düşmüş olduğu notsa şu. Oyun performansına baktığımız takdirde on dört bin dokuz K'ya oranla oyunlarda ortalama iki yüz seksen beş K işlemci yetmiş üç watt daha düşük bir güç tüketimi sağladığından bahsediyor. Yani güç tüketimi anlamında iyi çalıştıklarını, sıcaklığa baktığımız zaman da on dört bin dokuz K işlemciden on yedi derece daha serin çalıştığını özellikle vurgulamış. Yani gerçekten de bunları özellikle vurgulaması şu anlama geliyor. Ya bu on üçüncü nesillerde, on dördüncü nesillerde harbiden sıkıntı vardı yani. Tepe işlemcilerden bahsediyorum. Çıkış fiyatlarına baktığımız zamansa burası güzel. Artık durumlar değişmiş. Çünkü iki yüz seksen beş K Intel'in en tepe işlemcisi beş yüz seksen dokuz dolarlık bir çıkış fiyatına sahip olacakmış. A M D'nin doksan dokuz elli X işlemcisi ise altı yüz kırk dokuz dolarlık bir çıkış fiyatına sahip. Tabii ki de bunların fiyatları düştü ama çıkış fiyatları bazına baktığımız takdirde şu anda eskiden Intel pahalıydı, şu an A M D pahalı. Geldik benim aslında en çok merak ettiğim işlemci. A M D laptop tarafında yeni bir işlemci serisi ortaya çıkartacak. Bakın A M D'nin çakallığı çok komik gerçekten de. <laughs> Intel'in yeni serisi Ultra iki yüz ya. A M D ne yapmış biliyor musun? Laptop işlemcilerin adını A M D Ryzen üç yüz serisi yapmış. Şimdi burada bir işlemciyi ben ele aldım. A M D Ryzen A I. Özellikle bu işlemciye A M D A I takısını koymuş. Hak ediyor. Acayip bir işlemci olmuş A I tarafında. dokuz H X üç yüz yetmiş beş ismindeki işlemcisi. Şimdi bu işlemciye baktığımız zaman arkadaşlar on iki çekirdek yirmi dört threadlik bir işlemci yapısına sahip. Bence burada en güzel nokta ise içerisinde sekiz yüz doksan M isminde yeni bir dahili grafik çipi var. Burada önemli olan kısımsa arkadaşlar bu dahili grafik birimi on altı çekirdekli. on altı çekirdekli olması önemli çünkü bu aslında bin seksen p'de ciddi bir oyun performansı verici anlamına geliyor. Yani önemli bir işlemci. Da, bir A P U işlemci, yirmi dört threadlik bir işlemci yapısı, on altı çekirdekli bir grafik yapısı bulunuyor. R D N A üç buçuk mimarisine sahip olduğunu A M D söylüyor. Zen beş bir işlemci zaten. Burada yapay zeka gücüne geldiğimiz zaman bir önceki nesilde on altı tapslık bir yapay zeka performansı varken burada elli beş tapslık bir yapay zeka performansı bulunuyor ve totalde işlemcinin bütününe baktığımız zaman bu elli beş seksen beşe kadar çıkabiliyor. Yani bu işlemcinin, bu işlemcinin ciddi bir yapay zeka performansı bulunuyor arkadaşlar. Ve benim açık konuşmak gerekirse en çok merak ettiğim işlemci. Günün sonuna geldiğimiz zaman bu üç tane işlemci çok önemliydi arkadaşlar. Bu işlemciler önemliydi. Bunları bilmek lazım. Bunlara göre bir şey alacaksak beklemek lazım. Yorumlarınızı mutlaka yapın. Nedir, ne değildir? Bunun için bekler misin, alır mısın? Yorumlarda mutlaka bunları konuşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.